Fethiye'de otomotiv sektöründe önemli bir yer edinmiş olan Özeloğlu Otomotiv İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Mutlu Özeloğlu, otomobil piyasasındaki güncel durumu ve gelecek öngörülerini değerlendirdi.
Öncelikle merhaba, hoş geldiniz. Ee, sıfır araç noktasında şu anda sorun yaşamıyoruz. Sıfır araç bulunurluğu çip krizinden çözülmesiyle beraber e, bulunurluk kolay hale gelmiş durumda. E, yalnız e, bu noktada sadece engel olarak kredinin bulunurluğu ve kredi faizlerinin yüksek olması sıfır araçlara ulaşımı bu noktada zorlaştırmaktadır. E, ikinci el piyasasında yine aynı şekilde. İkinci el piyasasında da araç fiyatlarımız makul rakamlara geriledi. Yalnız e, araçlar tercih eden müşterilerimiz, müşterilerimizin e, ikinci el araçlara ulaşımı için yaklaşık e, bir beş yüz altı yüz bin bandındaki araçlara ulaşabilmesi için yine aynı şekilde kredinin bulunması zorlaştı ve e, kredi vadelerinin e, yirmi dört ayla sınırlı olması ya da on iki ayla sınırlı olması ve faizlerin yüksek olması, ödeme rakamlarının, aylık ödeme rakamlarının yüksek olması ikinci eldeki durgunluğu da tetiklemiş olmaktadır böylelikle. E, faizler, kredi faizlerindeki gerilemeye istinaden ikinci elde hareketlilik bekliyoruz. Tabii bunun içinde öngörümüz e, iki bin yirmi beşin ilk çeyreği olarak e, düşünülmektedir. iki bin yirmi dördün e, ilk çeyreğinde e, sıfır araç satışlarında durgunluk e, vardı. Sezon e, Mart'tan sonra sıfır araç satışlarında hareketlilikler başladı sezon e, öncesi itibariyle. E, burada tabii ki e, sıfır araçlar alan, e, a, alan kişiler e, sıkıntı yaşadı. Şöyle sıkıntı yaşadı. E, Rent-A-Car bizde aynı anda araç kiralama şirketi olduğu için Rent-A-Car için araç alımı yaptık ve turizm sezonu maalesef iki bin yirmi dört yılı için e, öngördüğümüz düzeyde gitmemesi, taleplerin yarı yarıya düşmesinden kaynaklanan sorunlarla ikinci el araç ikinci el e, araç bulunurluğu daha da arttı. Buna istinaden e, fiyatların gerileme sebebi ikinci el e, sezonun kötü gitmesi ve filolardan çıkan araçların e, daha çok olmasından kaynaklı olarak e, piyasada araç bulunurluğu fazlalaştı. Burada da yine devreye kredi faizleri giriyor. Kredi faizlerinin yüksek olması ve kredi ödemelerinin yüksek olmasıyla ikinci eldeki durgunluğun kaynaklaması budur. Biz iki bin yirmi dördün sonuna doğru e, ara, sıfır araçlardaki hareketliliğin artmasını, yine buna istinaden e, ikinci el araçlardakinin de hareketlerini son en azından Aralık, e, Kasım, Aralık aylarında biraz hareketleri bekliyoruz. Sebebi de şu, e, yılbaşında yeni bir vergi kanunu gelecek, Ö T V'nin arttırılması gündemde. Ö T V'nin arttırılması gündemde olduğu için yılbaşından sonra kalacak olan araç alımları, sıfır araç alımlarındaki fiyatlama politikaları farklı olacak. Yani nasıl olacak? Bu şu andaki dokuz yüz bin liraya, bir milyon liraya satılan araç yılbaşından sonra bir iki yüz, bir üç yüz bandına çıkacak. Bu sıfır araçların artmasıyla beraber ikinci eldeki aynı muadil araçlar, ikinci eldeki, ikinci ele düşmüş araçlarda fiyatlar otomatikman yükselecektir. Ee, tabii e, iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde biz yine durgunluk bekliyoruz. Sıfır ve ikinci elde e, fiyatların oturması açısından. iki bin yirmi beşin turizm sezonuna bağlı olarak ikinci el e, sıfır araç alımlarındaki artış buna bağlı olarak değerlendirilecektir.